Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Taha. Ey Resulüm! Sana Kur'an'ı sıkıntı çekesin diye indirmedik. Ancak Allah'tan korkanlara bir nasihat olarak indirdik. O Kur'an, yeryüzünü ve pek yüksek gökleri yaratan Allah tarafından peyderpey indirilmedir. O Rahman ki arşa hükmetmiştir. Göklerde bulunanlar, yerde olanlar ve ikisi arasındakiler ve toprağın altında olanlar O'nundur. Duada sesi yükseltsen de yükseltmesen de O'nun için birdir, işitir. Şüphesiz O gizliyi de daha gizli olanı da bilir. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Ey Habibim, sana Musa'nın haberi de geldi mi? Hani bir ateş görmüştü de ailesine siz burada durun. Doğrusu ben bir ateş gördüm. Belki ondan size bir kor getiririm ya da ateşin yanında yol gösteren bir kimse bulurum demişti. Nihayet ona gelince kendisine ey Musa diye seslenildi. Muhakkak ki ben senin Rabbinim. Haydi pabuçlarını çıkar. Çünkü sen mukaddes vadi Tuva'dasın. Ey Musa, ben seni peygamberliğe seçtim. Şimdi sana vahyedeni dinle. Şüphe yok ki ben, evet ancak ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Öyleyse bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Kıyamet günü mutlaka gelicidir. Neredeyse onu gizleyeceğim de hiç haber vermeyeceğim. Ta ki herkes yapmakta olduğu ile karşılık bulsun. Öyleyse ona inanmayan ve nefsinin arzusuna uyan kimseler sakın seni ondan, ona inanmaktan alıkoymasın. Yoksa helak olursun. Şu sağ elindeki de nedir ey Musa? Musa, o benim asamdır. Ona dayanırım. Onunla davarlarıma yaprak silkelerim. Benim için onda daha başka ihtiyaçlar da vardır dedi. Allah onu yere bırak ey Musa buyurdu. Bunun üzerine Musa onu yere bıraktı. Bir de ne görsün? O bir yılan olmuş. Hızla hareket ediyor. Allah buyurdu ki onu al ve bizim huzurumuzda hiçbir şeyden korkma. Biz onu yine evvelki haline döndüreceğiz.
Ve elini yanına koltuğun altına sok, başka bir mucize olmak üzere kusursuz, bembeyaz parlayan ve nur saçan bir el olarak çıksın. Ta ki sana en büyük mucizelerimizden bazılarını gösterelim. Firavun'a git. Şüphesiz o iyice azdı. Musa dedi ki, Rabbim benim göğsüme genişlik ver ve işimi bana kolaylaştır. Dilimden de düğümü çöz ki sözümü iyice anlasınlar. Ve ailemden kardeşim Harun'u bana yardımcı kıl. Onunla gücümü takviye et ve onu vazifeme ortak yap ki seni çok tesbih edelim ve seni çok zikredelim. Muhakkak ki sen bizi hakkıyla görensin. Allah şöyle buyurdu. İstediğin sana verilmiştir ey Musa. Ve andolsun ki sana başka bir defa da daha lütufta bulunmuştuk. O zaman annene ilham edilecek olanı ilham etmiştik. Onu sandığa koy. Sonra kendisini denize, Nil'e bırak. Böylece deniz onu sahile çıkarsın. Bana da düşman, ona da düşman olan biri onu alsın diye ilham etmiştik. Hem sevilesin ve hem müşahedem altında yetiştiresin diye sana tarafından bir sevimlilik de verdim. Hani kız kardeşin Firavun'un sarayına gidip ona bakacak bir kimse için size rehberlik edeyim mi diyordu. Böylece seni annene iade ettik ki gözü aydın olsun, üzülmesin. Ve sen kazaen bir adam öldürmüştün de seni üzüntüden kurtarmış ve seni birçok belalarla imtihan etmiştik. Nihayet Medyen halkı arasında yıllarca kaldın. Sonra peygamberlik vazifesi için tayin edilen o vakitte bir kader üzere bu makama geldin ey Musa. Ve seni kendim için peygamber olarak seçtim. Sen kardeşinle beraber mucizelerime git ve beni anmakta gevşeklik davranmayın. Firavun'a gidin. Şüphesiz o ilahlık iddiasıyla iyice azdı. Buna rağmen ona yumuşak söz söyleyin. Belki ibret alır ya da Allah'tan korkar. Musa ve kardeşi, Rabbimiz doğrusu biz onun bize karşı aşırı davranmasından ya da azmasından korkuyoruz dediler. Allah buyurdu ki korkmayın. Çünkü ben sizinle beraberim, işitirim ve görürüm. Böylece ona gidin de şöyle şöyle söyleyin. Şüphe yok ki biz Rabbinin iki elçisiyiz. Artık İsrailoğullarını bizimle beraber gönder. Onlara eziyet etme. Biz gerçekten Rabbinden bir mucizeyle sana geldik. Selam ise hidayete tabi olanlardır. Doğrusu biz öyle kimseleriz ki gerçekten biz bize şüphesiz azap peygamberleri yalanlayanlar ve haktan yüz çevirenler üzerinedir diye vahyolundu. Firavun, peki ikinizin Rabbi kimdir ey Musa dedi. O da bizim Rabbimiz her şeye yaratılışını, hususiyetlerini veren, sonra da onu muhtaç olduğu şeylerin yoluna sevk edendir dedi.
Firavun, öyleyse putlara tapan önceki nesillerin hali ne olacak dedi. Musa, onların ilmi Rabbimin katında bir kitapta levh-i mahfuzdadır. Rabbim ne şaşırır ne de unutur dedi. O ki yeri sizin için bir beşik yaptı, onda sizin için yollar açtı ve gökten bir su indirdi. Böylece onunla çeşitli bitkilerden çiftler çıkardık. Yiyin ve hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz ki bunda istikametli akıl sahipleri için nice deliller vardır. Sizi ondan, o topraktan yarattık. Yine sizi oraya iade edeceğiz ve sizi haşirde diğer bir defa daha ondan çıkaracağız. Celal'in hakkı için biz ona, Firavun'a gösterecek mucizelerimizin hepsini gösterdik. Fakat o yalanladı ve hakkı kabul etmemekte diretti. Şöyle dedi: sen sihrinle bizi yurdumuzdan çıkarmak için mi bize geldin ey Musa? Öyleyse biz de mutlaka sana onun benzeri bir sihir getireceğiz. Şimdi sen bizimle kendi aranda bir buluşma zamanı ve yeri tayin et ki ne bizim ne de senin ona muhalefet etmeyeceğimiz, herkesin gelebileceği uygun bir yer olsun. Musa, size vaat edilen vakit ve yer bayram günü toplanma yeri ve insanların toplanacağı kuşluk zamanıdır dedi. Bunun üzerine Firavun dönüp gitti. Hemen bütün hilesini, sihirbazlarını topladı. Sonra tayin edilen yere geldi. Musa onlara, o sihirbazlara yazıklar olsun size. Allah'a yalan yere iftira etmeyin. Sonra o bir azap ile kökünüzü keser. Allah hakkında iftira eden elbette hüsrana uğramıştır dedi. Buna rağmen sihirbazlar Musa hakkında yapacakları işlerini aralarında tartıştılar ve fısıldamalarını gizli tuttular. Sonunda kendi aralarında şöyle dediler. Doğrusu bunlar Musa ile Harun gerçekten iki sihirbazdır. Sihirleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve en üstün olan yolunuzu, dininizi ortadan kaldırmak istiyorlar. Onun için bütün hilelerinizi, sihirlerinizi toplayın. Sonra sıra sıra gelin. Bugün üstün gelen muhakkak kurtuluşa ermiştir. Sihirbazlar, ey Musa, sen önce hünerini ortaya atacak mısın? Yoksa önce atan biz mi olalım dediler. Musa, hayır siz atın dedi. Onlar hünerlerini ortaya atınca Musa bir de baktı ki yaptıkları sihirden dolayı kendisine onların ipleri ve sopaları gerçekten süratle gidiyor gibi görünüyor. Bu yüzden Musa halkın bu sihirleri kanabileceği endişesiyle içinde bir çeşit korku duydu. Biz kendisine korkma, şüphesiz üstün gelecek olan ancak sensin dedik. Sağ elindekini yere bırak da onların özenerek yaptıkları şeyleri yutsun. Yaptıkları sadece bir sihirbaz hilesidir. Halbuki böyle göz boyayan sihirbaz her nereye varsa kurtuluşa ermez. Maksadına sihirle ulaşamaz.
Musa'nın asası bir ejderha olup bütün ip ve değnekleri yutunca sihirbazlar hemen secde eden kimseler olarak yere kapandılar. Biz Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Firavun, ben size izin vermeden ona iman ettiniz öyle mi? Şüphesiz ki o size sihri öğreten büyüğünüzdür. Öyleyse ben de mutlaka ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlamada keseceğim ve sizi şüphesiz hurma dallarına asacağım. Böylece hanginizin azabı daha şiddetli, hangimizin azabı daha şiddetli ve daha devamlıymış katiyen bileceksiniz dedi. O sihirbazlar ise dediler ki, seni bize gelen apaçık mucizelere ve bizi yaratana asla tercih etmeyiz. Artık ne hüküm vereceksen ver. Sen ancak bu dünya hayatında hükmedersin. Şüphesiz biz Rabbimize iman ettik ki günahlarımızı ve bizi kendisine zorladığın bu sihirden bizi bağışlasın. Allah'ın mükafatı hayırlı ve azabı daha devamlıdır dediler. Şu muhakkak ki kim Rabbine günahkar kafir olarak gelirse artık şüphesiz ona cehennem vardır. Orada ne ölür ne de yaşar. Kim de ona gerçekten salih ameller işlemiş bir mümin olarak gelirse işte onlarda en üstün dereceler vardır. Onlar için altlarından nehirler akan, içinde ebedi olarak kalıcı oldukları adn cennetleri vardır. İşte günahlardan temizlenenlerin mükafatı budur. Andolsun ki Musa'ya şöyle vahyetmiştik. Kullarımı geceleyin Mısır'dan yola çıkar. Size yetiştirilmesinden korkmandan ve boğulmaktan endişe etmenden denizde onlara kuru bir yol açmak için asan ile denize vur. Derken Firavun ordusuyla onların peşine düştü ve onlar da açılan yoldan denize girdiler. Bunun üzerine denizden onları kaplayan şey kaplayıverdi de hepsi boğulup helak oldular. İşte Firavun kavmini dalalete düşürdü ve hak yola sevk etmedi. Ey İsrailoğulları! Şüphesiz sizi böylece düşmanınızdan kurtardık. Tur'un sağ tarafında buluşmak üzere sizinle sözleştik ve size pek muhtaç kaldığınız o çölde kudret helvası ile bıldırcın indirdik. Sizi rızıklandırdığımız temiz şeylerden yiyin. Bu hususta aşırıya gitmeyin. Yoksa üzerinize gazabım vacip olur. Kim de üzerine gazabım vacip olursa artık gerçekten o uçuruma düşüp helak olmuştur. Şüphesiz ki ben tevbe eden ve iman edip salih amel işleyen, sonra da hidayete sebat edip sabırlı olan kimseye karşı elbette çok mağfiret edeceğim. Ve Allah buyurdu ki, seni kavminden ayırıp acele ettiren nedir ey Musa? Musa dedi ki, işte onlar da arkamdalar. Rabbim razı olman için sana gelmekte acele ettim. Allah, fakat muhakkak ki biz senden yola çıkmandan sonra kavmini gerçekten imtihan ettik.
Samiri onları dalalete düşürdü buyurdu. Bunun üzerine Musa kızgın ve üzgün olarak kavmine geri döndü. Dedi ki, ey kavmim, Rabbiniz size Tevrat'ı vermek için güzel bir vaat ile vaatte bulunmamış mıydı? Yoksa sizden ayrıldığım müddet size uzun mu geldi? Yahut Rabbinizden üzerinize bir gazabın vacip olmasını mı istiyor, istediniz ki imanda sebat edileceğinize dair bana verdiğiniz sözden döndünüz? Onlar şöyle dediler: sana verdiğimiz sözden kendimizden dönmedik. Fakat biz o kavmin Mısırların zinet eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiştik. Sonra onları eritilmek üzere ateşe attık. İşte aynı şekilde Samiri de attı. Derken Samiri onlara böğürmesi olan bir buzağı heykeli ortaya çıkardı. Bu üzerine Samiri ve adamları, işte sizin de ilahınız Musa'nın da ilahı budur. Fakat o bunu unuttu dediler. Halbuki onlar görmüyorlar mıydı ki o buzağı kendine hiçbir sözle karşılık veremiyor ve onlar için ne bir zarara ne de bir faydaya malik olamıyordu. Andolsun ki Harun daha önce onlara, ey kavmim, siz bununla, bu heykelle sadece imtihan edildiniz. Şüphesiz sizin Rabbiniz Rahmandır. Öyleyse bana tabi olun ve emrime itaat edin demişti. Onlar ise Musa bize dönünceye kadar buna tapan kimse olmaktan asla vazgeçmeyeceğiz dediler. Musa dönünce, ey Harun, onları dalalete düşmüş gördüğün zaman seni benim yolumda gitmekten ne alıkoydu? Yoksa benim emrime karşı mı geldin dedi. Harun, ey anamın oğlu, sakalımı başımı tutma. Doğrusu ben onlara şiddet gösterseydim İsrail arasında ayrılık çıkardığın sözümü tutmadın diyeceğinden korktum dedi. Musa Samiri'ye döndü. Ya senin maksadın, zorun neydi ey Samiri dedi. Samiri, ben onların görmedikleri şeyi gördüm ve sana gelen o elçinin Cebrail'in atının izinden bir avuç toprak avuçlayıverdim de onu eritilmiş zinet eşyalarının içine attım. Böylece bunu nefsim bana hoş göster dedi. Musa, haydi git artık, muhakkak ki sana ceza olarak hayat boyunca aman birbirimize dokunmak yok diyecek olman vardır. Ve elbette sana vaat edilen bir ceza yeri olan cehennem de vardır ki ondan, o tehditten asla döndürülmeyeceksin. Şimdi ona tapan bir kimse olup durduğun ilahına bak. Elbette biz onu cayır cayır yakacağız. Sonra da onu kül edip muhakkak denize savuracağız dedi. Sizin ilahınız ancak kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. O her şeyi ilmen kuşatmıştır.
Habibim ya Muhammed, işte böylece geçmiş ümmetlerin haberlerinden bir kısmını sana anlatıyoruz. Gerçekten sana katımızdan bir zikir Kur'an verdik. Kim ondan yüz çevirirse artık şüphesiz ki o kıyamet günü ağır bir yük olan günahlarının vebalini yüklenecektir. Onlar onda, o vebalin altında ebedi olarak kalıcıdırlar. Kıyamet gününde onlar için bu ne bir fena yüktür. O gün ki sura ikinci kez üfürülür ve o gün günahkarları gözleri gömgök kör olarak haşrederiz. Kendi aralarında dünyada on günden fazla kalmadınız diye gizli gizli konuşurlar. Onların söylemekte olduklarını en iyi bilen biziz. O vakit onların gidişatı en akıllı olanı siz sadece bir gün kaldınız der. Ey Resulüm, sana kıyamet gününde dağların nasıl olacağından soruyorlar. De ki Rabbim o gün onları ufalayıp savuracak. Onların yerlerini dümdüz, bomboş bir halde bırakacak. Orada ne bir çukur ne de bir tümsek göreceksin. O gün herkes o çağırıcıya, İsrafil'e uyarlar, ona karşı yan çizmek yoktur. Öyle ki Rahman'ın heybetinden dolayı sesler kısılmıştır. Artık seslerin en hafifinden yalvaran dudakların kıpırdaması, korkulu ayakları hışıltısından başka bir şey işitmezsin. O gün Rahman'ın kendisine izin verdiği ve sözce kendisinden razı olduğu konuşmasına izin verdiği kimseden başkasının şefaati fayda vermez. O onların önlerindekini ve arkalarındakini, geçmişlerini ve geleceklerini bilir ve onlar bunu ilmen kuşatamazlar. Ve bütün yüzler o hayy kayyum hayat sahibi olan ve her şey kendisiyle kaim olan Allah için huzurunda baş eğmişlerdir. Zulüm yükleyen kimse ise gerçekten hüsrana uğramıştır. Kim mümin olarak salih amellerden işlerse ne zulüm edilmekte ne de hakkını yenilmesinden korkar. İşte böylece onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik ve onda yaptığımız tehditleri türlü şekillerde açıkladık. Ta ki onlar günahlardan sakınsınlar ya da o Kur'an onlar için ders alacakları bir ibret meydana getirsin. İşte gerçek hükümdar olan Allah çok yücedir. Ey Habibim, sana vahyedilmesi tamamlanmadan önce Kur'an'ı okumada acele etme ve Rabbim ilmimi arttır de. Andolsun ki daha önce Adem'e yasakladığı o ağaçtan yememesi için emir vermiştik. Fakat o bunu unuttu. Biz onda bir azim, bir isyan kastı ve emrimizde sebatta bulmadık. Bir zaman meleklere Adem'e secde edin demiştik. Cinlerden olan iblis hariç hemen secde ettiler. O iblis ise diretti. Hem demiştik ey Adem, şüphesiz bu şeytan senin ve zevcinin düşmanıdır. O halde sakın sizi cennetten çıkarmasın. Buna sebep olacak bir günahla sizi kandırmasın. Yoksa çok sıkıntı çekersin.
Doğrusu senin burada ne acıkman ne de çıplak kalman vardır. Ve şüphesiz ki sen burada ne susarsın ne de sıcakta kalırsın. Derken şeytan ona vesvese verdi. Ey Adem, sana ölümsüzlük ağacına ve yok olmayacak bir mülk üzerine rehberlik edeyim mi dedi. Bunun üzerine ondan o ağacın meyvesinden yediler. Böylece cennet elbiseleri üzerlerinden hemen alınmakla avret yerleri kendilerine göründü ve derhal bir pişmanlık ve utançla cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. Böylece Adem Rabbinin emrine asi oldu da şaşırdı. Sonra Rabbi onu seçti. Sonunda tevbesini kabul etti ve ona doğru yolu gösterdi. Onlara şöyle buyurmuştu. Her birinize düşman olarak hep birlikte oradan inin. Artık benden size bir hidayet geldiğinde kim benim hidayetime tabi olursa o ne dalalete düşer ne de bedbaht olur. Kim de benim zikrimden, kitabımdan yüz çevirse artık şüphesiz ki onun için dar bir geçim vardır ve kıyamet günü onu kör olarak haşrederiz. O, Rabbim beni niçin kör olarak haşrettin? Halbuki ben gören bir kimseydim der. Allah işte böyle sana ayetlerimiz gelmişti de sen onları unutmuştun. Bugün de sen öyle unutulursun buyurur. İşte haddi aşarak ömrünü israf eden ve Rabbinin ayetleri iman etmeyeni böyle cezalandırırız. Ahiretin azabı ise elbette daha şiddetli ve daha devamlıdır. Ondan önce yaşamış olan nice nesilleri böyle zulümleri sebebiyle helak edişimiz, kendilerini hala yola getirmediğimiz, halbuki onların meskenleri dolaşıyorlar. Şüphe yok ki bunda doğru akıl sahipleri için nice ibretler vardır. Eğer Rabbin tarafından önceden verilmiş bir söz, bir hüküm ve tayin edilmiş bir ecel kıyamet vakti olmasaydı, bunları da azap elbette hemen lazım olurdu. Habibim ya Muhammed, artık onların söylediklerine sabret, güneşin doğmasından önce sabah namazını ve batmasından önce ikindi namazını kılarak Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin bir kısım saatlerinde ise akşam ve yatsı namazını ve gündüzün etrafında öğle namazını kılarak tesbih et ki sana verecek sevap ile hoşnut olasın. Onlardan, o kafirlerden bazı sınıfları imtihan etmek için kendilerini onunla faydalandırdığımız dünya hayatının süsüne de sakın gözlerini dikme. Rabbinin rızkı hayırlıdır ve daha devamlıdır. Ey Resulüm! Ailene namazı emret, kendi de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz. Bilakis seni biz rızıklandırıyoruz. Güzel akibet takva sahipleri içindir. Kafirler, Muhammed bize Rabbinden bir mucize getirmeli değil miydi dediler. Onlara en büyük mucize olarak önce kitaplarda olanların apaçık delili olan Kur'an gelmedi mi?
Eğer gerçekten biz onları bundan kendini haberdar etmeden önce bir azap ile helak etseydik, elbette Rabbimiz bize bir peygamber gönderseydin de aşağılığa ve rezilliğe düşmeden önce senin ayetlerine tabi olsaydık derlerdi. De ki, herkes kendi akıbetini bekleyicidir. Öyleyse siz de bekleyin, artık doğru yolun sahiplerinin kimler olduğunu ve kimlerin hidayete erdiğini yakında bileceksiniz.